Ne güzel sevdik değil mi? Sevmeyi sevdik belki de. Güzel bulduğumuzu değil, aşık olduğumuzu güzel bulduk. Ama onlar ısrarla çirkin bırakmak istediler gönülleri. Kötü olduğunu bile bile sevdik. Bu bile aşkı hak etmeye yetebilir. Ama olmuyor değil mi? Ne kadar seversen sev, olacağı yoksa olmuyor. Canım sıkılıyor der, beni sıktın der. Sevgim sana yetmiyor der ve gider. Hem de öyle bir gider ki neye uğradığını şaşırır kalırsın. Aklınla beynin arasında kalırsın. Çünkü bu aşkı onun başlatmak istediğini bilirsin. Ama olmuyor işte. Uzaktan görünen aşk yakına gelince çok da çekici görünmüyormuş insana. Şimdi sen bir kere inanmışsın ya sevildiğine. Gitse bile geri gelir zannediyorsun. Ama o gitmeden yerini hazırlamıştır çoktan. Peki ya şimdi ne yapmalı? Bırakmalı mı yoksa beklemeli mi?